Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün dünden biraz daha farklı bir program yapalım istedim. Bazenleri aynı şeyleri konuşmak istemiyorum. Çok detaylı programlardan sonra takip eden günlerde biraz daha az detay ve farklı detaylara konsantre olmaya çalışıyorum. Bugün o yüzden dün konuştuğum şeylerden bazı referanslar verebilirim. Ama genel itibariyle birkaç farklı nüanstan sizlere bahsetmek istiyorum. Aslına bakarsanız hani şu anda yaşadığımız şeye neden bir relief rally, yani bir rahatlama rallisi, bir tepki rallisi dediğimi anlatmaya çalışacağım. Bu aslında temel olarak arkadaşlar üstümüzde çok problemli alanlar olmasından bir. İkincisi büyük düşüşlerden sonra teknik anlamda bu tip tepkilerin oldukça piyasa dinamiklerine uygun olmasından ve hepsinden en önemlisi de şu anda finans piyasalarını etkileyen global konjonktürde herhangi bir değişiklik olmamasından kaynaklanıyor. Bu özeti yaptıktan sonra şimdi nelere dikkat etmeliyiz? Ne olursa bunun değişmeye başladığını düşünebiliriz. O minvalde bir program yapmaya çalışacağım. Şimdi şu anda bir kere dün açıkçası Nasdaq geçen haftayı da böyle güzel bir tepkiyle kapatmıştı. BTC onu takip etmedi ama bu hafta ikisi birden böyle güzel tepkilerle haftaya başladılar. Birincisi bu. İkincisi BTC dün uzunca bir zamandır, yani ne zamandır diyelim, uzunca bir zamandır. Nisan 2022'den beri ilk defa 21 EMA'nın üstüne çıktı. Bildiğiniz üzere kısa vadede benim trend göstergesi olarak kullandığım en önemli gösterge 21 EMA ve 55 EMA. 55 EMA da burada şu yeşil çizgi, dalgalı çizgi. O da 34.300 seviyelerine denk geliyor arkadaşlar. Yani bu ikisinin eğer fiyat üstünde ise kısa vadeli trend yukarı, altında ise kısa vadeli trend aşağı diyoruz. Dolayısıyla böyle bakınca evet 21 EMA'nın üstüne çıkmamız pozitif bir gösterge ama üstümüzde an itibariyle 34.326 seviyesindeki 55 EMA var. Birinci problem yaşayacağımız direnç burası. İkinci problem yaşayacağımız direnç burada göstermek gerekirse dostlar, şurada bildiğiniz üzere Bu senenin başından beri gelen şöyle bir yükselen trendimiz vardı. Yükselen dipleri oluşturduğumuzda bu trendi Mayıs 2022 tarihinde kırmıştık. Dolayısıyla o da önümüzdeki günlerde denememiz durumunda ki bana en azından birkaç gün içinde burayı denemek çok da gerçekçi gelmiyor ama denememiz durumunda 37.000 seviyelerine denk geliyor. Şimdi büyük resme ise baktığımızda dostlar şu anda aynı tabloya bakın. Burada günlükte bakıyoruz. Burada haftalıkta bakıyoruz. Dolayısıyla daha net bir biçimde görüyoruz. Evet, Golden Pocket'in üstünde kalmamız güzel. Golden Pocket'in üstünde kalmamız durumunda yaz ayları için biraz daha pozitif ama yine de yatay bir piyasa beklentisi içinde olduğumu sizlere söylemiştim. Hatta hep şu akümülasyon ifadesini kullandım. Birazdan bunu tek kullanım ben olmadığında göreceksiniz. Şu yükselen trend burada arkadaşlar dediğim gibi 37.000 seviyesine denk geliyor. Onun hemen üstünde 38.100 seviyesinde bu hafta için, önümüzdeki hafta biraz daha aşağıya gelecek. 20 haftalık hareketli ortalama var ve 43.500 seviyesinde burada 55 haftalık hareketli ortalama var. Kısa vadede nasıl bu iki EMA'nın üstüne çıktığımızda kısa vadeli trendin pozitif olduğunu düşünüyorsak, genel trendin pozitif olduğunu düşünmem için, yani tekrardan bir boğa trendindeyiz arkadaşlar demem için bu iki hareketli ortalamanın üstüne çıkmamız gerekiyor. Artı o dönemki finansal piyasaları etkileyebilecek konjüktürü de değerlendirmemiz gerekecek elbette. Aksi takdirde ikisini birbirinden tamamen bağımsız düşünmek mümkün değil. Dolayısıyla 43.500 seviyesinde de 55 haftalık hareketli ortalama var. Yani teknik anlamda baktığımda 43.500'ün üstünde tercihen 2 ama bir haftada gösterge olacaktır. Bir haftalık, en azından bir haftalık bir kapanış görmemiz lazım. Haftalık kapanıştan elbette bahsediyorum. O vakte kadar arkadaşlar bu tip kırılan trendlerde tekrardan önemli trend göstergelerini deneyecek hareketlerin hepsine teknik anlamda bir tepki rallisi demek mümkün. Nitekim şurada da Ocak 2022 itibariyle bir konsolidasyon evresi oldu. Sonra Mart'ta yukarı yönlü bir sert hareket oldu. Bakın dikkat ederseniz haftayı şurada 20 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kapattık. 21 Mart'la başlayan hafta ama 55 haftalık hareketli ortalamayı aşamadığımızdan burası bir retest oldu. Şu tepki rallisinin retesti geldi ve o zaman da söyledik. Genelde bu tip retestlerde önceki dipin altına inecek bir eğilim olur diye konuşmuştuk. Bu retestten sonra nitekim öyle bir şey oldu. Burada beklediğimiz destek alanımızdan da tepkimizi aldık. Dolayısıyla tekrardan ama bu trend hattını ama bu hareketli ortalamaları deneyecek ve reddedecek bir duruma biz retest diyoruz ve onun şu anda daha muhtemel olduğunu unutmamak lazım. Kripto mevsimi Kerem'in bahsettiği bir Pi-Cycle Top indikatör var. Bu özellikle Bitcoin tablosunda gerçekten önemli trend göstergelerinden biri. Orada da bu indikatörün içinde de 111 günlük hareketli ortalama var. Şu sarı çizgiler arkadaşlar. Ne zaman onun üstüne çıksak trendin pozitif yönlü olduğunu, altına indiğimizde de negatif yönlü olduğunu konuşmuştuk. Şurada hatta 2022 yılının yanlış hatırlamıyorsam birkaç ay önce tekrardan bir üstüne çıkmıştık. Ama burada işte haftalık hareketli ortalamaları aşamayıp burada da bir aslında retest yapıp tekrardan oradan reddedilmiştik. Şu anda 39.000 seviyesinde. Yani özetleyecek olursak bunun bir tepki rallisi değil de trend dönüştüren bir hareket olduğunu söylememiz için bir 55 günlük EMA'yı yani 34.300 seviyesini aşmamız gerekiyor. Onun üstünde şu trend hattı, alçalan trend hattı, bu da direnç olarak çalışacaktır ve kuvvetli bir direnç olmasını beklemem son derece normal. 37.000 seviyesi. Onu konuştuk trend hattını. 38.100'de 20 haftalık hareketli ortalama var. 39.000'de Pi-Cycle Top indikatörde izlediğimiz 111 günlük hareketli ortalama var. Onun üstünde de 43.500'de 55 haftalık hareketli ortalama var. Bunların hepsi başımıza yukarılara çıkmamız durumunda bela olacak seviyeler arkadaşlar. Bunu unutmamak gerekir. Dolayısıyla buralarda evet bu dip seviyesini ben de aldım. Bu dip seviyesinden almanın orta ve uzun vadeli yatırım için mantıklı olacağını düşünüyorum. Ama halen daha elimde nakitim var. %40'a denk geliyor portföyümün. Onu tutmaya devam ediyorum. Burada olabilen en iyi seviyelerde biraz daha elimdekilerden satıp buralarda bir retest yapma ihtimali, buradaki dirençlerden dönme ihtimaline karşı elimdeki nakit varlığını hem elimdekileri olabildiğince karlı bir seviyede ufak tefek satıp biraz daha aşağıdan daha iyi seviyelerden yerine koymak istiyorum. Ki burada arkadaşlar şöyle bir faktör var. Şu anda son derece korele hareket ettiğimiz Nasdaq 13.000 seviyelerinden bir tepki almasının muhtemel olduğunu söylemiştik. 13.000 ile 13.200 aşılmadığı müddetçe de burada teknik anlamda olumlu bakmayacağımı ifade etmiştim. Nitekim 13.000'e daha gelmeden tepki aldığımızı gördük. Dolayısıyla burada Nasdaq'la korele bir hareket beklentimiz olduğunda konuşmuştuk. Nasdaq'ın 13.000 seviyelerini denemesi durumunda BTC'de de şurada 35.000 seviyesi, bakın bu da ayrı bir seviye. Bu da şuradaki dip seviyesi. Ocak 2022'den beri oluşan dip seviyesi. Burada maksimum 35.000 seviyelerine doğru bir hareketlilik beklentimiz olduğunda ifade etmiştik. Ama ne yazık ki Nasdaq'taki hareket daha erken geldi. BTC ona henüz bu vakte kadar uyum sağlayamadı ve Nasdaq'ta beklediğimiz dirençten şu anda tepkisini almış durumda. Nasdaq'ta bu tepkinin derinleşmesi durumunda, yani burada bir retest yapıp aşağı seviyeleri deneyecek bir eğilim olması durumunda BTC'de de arkadaşlar bu bulunduğumuz seviyelerden maksimum 55 Günlük hareketli ortalama 55 EMA'dan, günlükte EMA'dan, yani 34.300 seviyelerinden maksimum bu seviyelerden tepki almamız bana daha olası geliyor. Dolayısıyla bunları uzun uzadıya niye anlatıyorum arkadaşlar? Uzun uzadıya gaza gelmeyin diye anlatıyorum. Yani hemen piyasalarda her tepkide artık tamam bitti, artık dönüyoruz, yeni zirvelere giriyoruz kafası oluşuyor. Ne yazık ki bunu büyük oranda da aslında fenomenler oluşturuyorlar. Çünkü bir şekilde büyük bir çoğunluğu terste kaldılar. Onun için de şu anda psikolojik olarak takipçilerinin ihtiyaç duyduğu, deyim yerindeyse gaz vermeyi yapıyorlar. Çok fazla gaza gelmeyin. Gerçekçi olun arkadaşlar. Trend halen ayılar lehine, halen ayı piyasasındayız ve halen her ne kadar burada çok kritik gördüğüm destek alanının üstünde olsak da burada en iyi ihtimalle önümüzdeki aylar için yatay bir trend içinde olmamız çok daha olası. O yüzden lütfen gaza gelmeyiniz. Bu süreçlerin öyle hemen ya buradan tepkiyi aldık, V şeklinde yukarıya gittik, yeni zirvelere gittik şeklinde bir beklenti içine girmemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki global konjüktürü değiştirebilecek çok sürpriz pozitif gelişmeler olmaz ise onları tabii ki bir yanda saklı tutmak lazım. Sürpriz faktörü her zaman vardır ama sürpriz faktörüne göre pozisyon alınmaz, onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Ki Young Ju CryptoQuant'ın, biliyorsunuz ben de Verified autorlarından birisiyim. CryptoQuant'ın CEO'su Ki Young Ju şöyle bir tweet atmış. 2020 yılında Bitcoin 2020 yılının ortasında, yani Mayıs-Haziran tarihleri gibi bir şeye girmişti. Akümülasyon evresine girmişti. Biliyorsunuz Mart ayında bir derin bir düzeltme oldu. Nisan, Mayıs, Haziran biraz daha böyle o Mart'ta bir tepki alındı. Sonra bir yatay süreç başlamıştı hatırlayacağınız üzere. Orada bir akümülasyon süreci oldu dedi. Yani orada insanlar mal topladılar dedi. Şu anda 2022'nin Mayıs ayındayız. Bana göre dedi bu içinde bulunduğumuzda benzer bir akümülasyon süreci dedi. Kurumlar 2021'de gördüğümüz boğa rallisini taşıyıcı unsuru olan kurumlar, büyük oyuncular 25 bin 30 bin dolar seviyesinden şu anda da mal aldılar diyor. Dolayısıyla o akümülasyon süreciyle şu ankini birbirine benzetiyor. Açıkçası bence temelde evet, yani mal alınması anlamında, yatay bir trend beklentisi anlamında evet, İkisinin de akümülasyon süreci olduğunu söylemek mümkün. Ama Mayıs 2022'de zaten trend boğaların lehineydi. 2 haftalık hareketli ortalamamızda 55'in de 20 haftalık hareketli ortalamanın da şöyle göstereyim hatta burada böyle anlatacağıma.
Bakın arkadaşlar, Mayıs şu bölümden bahsediyoruz. 2 haftalık hareketli ortalamamızın da üstündeyiz. Bir, trend olarak o dönem zaten boğa trendindeydik. Teknik anlamda baktığımda da. Ama teknikten daha önemli olan bir unsur ise arkadaşlar Mart'taki bütün piyasalardaki bu derin çöküşten sonra FED, yani Amerikan Merkez Bankası başta olmak üzere merkez bankaları çok ciddi bir parasal genişleme politikası başlattılar o dönemde. Ve ekstrem boyutlarda para basıldı finansal piyasaları kurtarmak için. Şu anda ise merkez bankaları FED başta olmak üzere parasal politikalarda daralmaya gidiyorlar. Yani dolayısıyla iki tane majör farklılık olduğunu düşünüyorum. Kiyonku'ya o yüzden hani ikisinin de akümülasyon evresi olduğuna katılıyorum. Doğru, ama ikisi arasında böyle temelde iki tane çok önemli fark olduğunu düşünüyorum. O yüzden de tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar, lütfen gaza gelmeyiniz. Şöyle bir tweet atılmış, çok konuşuldu kripto Twitter'da, bu çok insan paylaşmış. Farklı farklı kişiler de benzer görselleri paylaşmışlar. İşte Elon Musk bir tweet atmış 69.000 seviyelerindeyken şöyle işte artık bu adamcağız nerededir? Mars'ta mıdır? <laughs> Bir yerde işte sırtı dönük bir adam. Şimdi bu dip seviyede aynı adam yüzü dönük şekilde paylaşılmış. Yani insanlar görmek istediklerini görüyorlar tabii ki. Hani bu işte o zaman işte düşüşün işaretiydi bu sırtın dönmesi, işte gücendi, küstü. Ama şu anda tekrar piyasaya geri döndü gibi falan böyle saçma sapan bir argümana dayanan bir tartışma vardı. Ben de bunu paylaştım böyle bir gülümseyen ifadeyle. Ondan sonra baktım ciddiye alınmış yani, hatta şey yazanlar olmuş. Hocam Elon Musk'ın tweetlerine göre mi piyasa okuyorsunuz falan. Ondan sonra da şey yapma, açıklama gereği duydum. Yani arkadaşlar anlam yüklemeyin, ben bunu sadece çok konuşulduğu için paylaşmak istedim şeklinde aynı yerdeyim. Şimdi son olarak arkadaşlar şeye bir bakalım. Ethereum'la dominansa da bir bakalım. Ondan sonra bitirelim bugünü. Evet. Şimdi Ethereum zaten BTC'den farklı olarak kuvvetli de olmadığı için, zaten dominans da BTC'nin lehine yükseldiği için BTC 21 EMA'nın üstüne çıkmasına rağmen Ethereum'un 21 EMA'yı daha aşamadığını görüyoruz. Dolayısıyla Ethereum'un başının belası şu anda en yakın problemli alan 2039 seviyesindeki 21 EMA. BTC 55 EMA'ya doğru bir hareketliliğini devam ettirirse, ki bu arkadaşlar biraz önce söylemeyi unuttum. BTC de aynı zamanda 35.000 seviyesinde Max Pain'in de olduğunu unutmamak lazım. Dolayısıyla hep ne diyorum günlerdir, en fazla bu hareketlilikte beklentim 33.000 ile 35.000 bandı bu Relief Rally'deki beklentim. Eğer 35.000'in üstüne BTC'de çıkarız, Nasdaq'ta da 13.200'lerin 13.000'in üstüne çıkarsak tabii ki kısa vadede biraz daha bakış şeklimi değiştiririm ama o vakte kadar beklentim o. Bunu tekrardan hatırlatayım. Akıl karışmasın ya da belki ilk defa izleyen, birkaç gündür videolarımı izlemeyen arkadaşlar vardır. Hatırlatma olsun. Şimdi 2039 seviyesinde bir problemli alan var. BTC 55 EMA'ya doğru hareketini bugün yarın devam ettirirse muhtemelen burada da 21 EMA'nın üstüne çıkacağız. Yani 2000'li seviyelere çıkmış olacağız tekrardan. Burada 55 EMA aynı zamanda şuradaki kritik direnç alanım olan 2400 ile 2300 seviyesine denk geliyor. Dolayısıyla BTC'de 55 EMA'yı deneyecek bir hareketlilik. Burada da açıkçası 2400-2300 seviyelerini deneyecek bir hareketlilik olarak kendini gösterebilir. Ama biraz daha zor gözüküyor. Çünkü şimdi anlatacağım, dominans yükselmeye devam ediyor. Dominansta yükselme trendi uzunca bir zamandır devam ediyor arkadaşlar. Ama hep ne dedik burada? Hep aslında bir temennimizi de ortaya koyduk. Evet, bir yükseliş trendi var. Bu öngörülerimiz dahilinde gerçekleşti, tamam. Ama bir de bir temennimiz vardı. Umalım ki bu dominans yükselişi BTC'nin yükselmesiyle eş zamanlı olarak gerçekleşsin. Bu temennimiz ne yazık ki gerçekleşmedi. Her zaman dominanstaki yükseliş kuvvetinin arkasında BTC baskılandığı zamanların piyasa dinamikleri oldu. Ne yazık ki, ama en azından şu birkaç gündür dominansla birlikte BTC'nin yeşil olduğunu görüyoruz. Bu istediğimiz senaryo. Dominansla şu anda ilk karşılaşacağımız direnç teknik anlamda ne? Teknik anlamda diyeceksiniz abi dominansa tekniğin ne alakası var? Ben de öyle diyordum ama arkadaşlar inanın bana çoğu zaman BTC tablolarından daha iyi çalışıyor buradaki teknik tablo. Dolayısıyla burada önceki tepe, yani Ekim 2021'deki tepe olan %47-44 seviyesinden bir tepki almak mümkün. Buradan bir tepki almamız durumunda eğer BTC'de en azından güven veren bir alanlardaysa, ki ben bu relief rally senaryosunda pek öyle olacağını düşünmüyorum. Güven veren bir alandaysa altcoin'lerde bu dominansın birazcık düşüşüyle birlikte bu seviyelerden altcoin'lerde bir hareketlilik görebiliriz. Ama dediğim gibi bir tepki rallisi olduğunu düşünüyorum. Bu tepki rallisinde de tekrardan bahsettiğim 33.000 35.000 K'ya doğru bir denenecek hareket ve oradan reddedilmeyle beraber dominans muhtemelen tekrardan yükselmeye devam edecek. Ama işte bu altcoin'ler için iyi senaryo olmayacak arkadaşlar. Şu anki beklentilerim dahilinde böyle bakmak bana daha mantıklı geliyor. En azından şu yükseliş trendinin, ama ben evet %47-44'ten tepki almamız muhtemel olabilir. Ama %49 ile %50 seviyelerine kadar geleceğini düşünüyorum. O seviyede nasıl bir dönüş olmasının muhtemel olduğunu düşünüyorum ki temennim şudur ki keşke daha da yukarılara gitse, keşke %60'lara falan gitse ama BTC ile birlikte gitse. BTC durulduğunda belki BTC'de işte bu problemli hareketli ortalamaları anlattık, trend hattını anlattık. Keşke BTC onların üstüne çıksa.
Bu esnada da dominans onunla birlikte gitse, BTC piyasaya güven verdiği yerde de dominans olabilen en yüksek seviyede olsa ve ondan sonra gerçek bir altcoin rallisi görsek. Ama şu anda bu söylediğim sadece arkadaşlar gerçekçilikten uzak bir temenni. O yüzden gerçekçi kalalım. Şu anda bu beklentilerin içine girmeyelim. Piyasadaki durumumuz bu arkadaşlar. Gaza da gelmeyelim lütfen. Eğer aksini düşünürsem sizlerle hemen paylaşacağım. Zaten hafta içi her gün sizlerle bir şeyler paylaşmak için karşınızda oluyorum. Onu da paylaşırım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar katılımınız için. Hayırlı günler diliyorum.